Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bolu'da Büyük Cami'nin hemen batısında, Büyük Cami'nin giriş kapısının orada yukarı taşhan var. Hemen önümde de burası da aşağı taşhan. Bunlar yan yana sayılır. Yan yana, orası biraz yukarıda olduğu için yukarı taşhan. Burası da biraz aşağıda olduğu için aşağı taşhan olarak isimlendirilmiş. Bakalım kitabesine, bu aşağı taşhan ne zaman yapılmış, kim tarafından yapılmış okuyalım. Bu aşağı taşhanın üstü açık kafeterya. Evet. Bolu ili Merkez İlçe Büyükcami Mahallesi 5 pafta 60 ada 1, 11, 20, 25 parsellerde bulunmakta olan taşınmaz yukarı taşhanın güneyinde yer almaktadır. Gösterdim az önce, orası yukarı taşhan. 1750 yılında Emin Ağa tarafından kesme taştan yaptırılmış. Evet, görüyorsunuz. Farklı boyutlarda kesme taşlardan yaptırılmış. İki katlı avlulu hanın güney cephesinde ortada yuvarlak kemerli giriş kapısı, yuvarlak kemerli giriş kapısı var. Bunun üzerinde iki büyük konsol çıkıntısı ile dışa taşırılmış giriş mekanı. Evet, iki konsol çıkıntısıyla dışarı taşırılmış bir kapı üstü var. Giriş kapısı beşik tonozla örtülü.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda Aşağı Taşhan. Buradan burayı göstermiştim. Üst katı da var. Açık hava salonu gibi. Dediğim yerdeyim. Evet. Hemen belediye meydanı. Bolu Belediye Meydanı aşağıda. Hemen arkamızda da Büyük Cami. Hemen diğer tarafta zaten yukarı Taşhan'ın olduğu bölüm. Evet, bu aşağı Taşhan'da sanki daha az oda var. Odalar biraz daha küçük. Ama içerideki müzikten telif gelirse o sesleri kapatmak zorunda kalacağım. Sessiz izlemek zorunda olabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, Bolu Belediye Binası ile Büyük Cami arasında Aşağı Taşhan'ı da ziyaret ettik. Kapıdan girdiğimizde yoğun bir müzik sesi vardı. O müzik sesinden dolayı telif geleceğini düşündüğüm için içeride pek konuşamadım, anlatamadım. Evet, şu gördüğümüz üst kata kadar çıktım. Açık hava salonu gibi üst katta da yer var. Kafeterya, restoran olarak hizmet veriyor. Çok sayıda odası var. Yani büyük yukarı taşhan kadar olmasa da çok sayıda odası var. Gördüğünüz gibi yapı malzemesi taş ve tuğla karışık. Ama odaları yukarı taşhandan biraz daha küçük. Evet. Aşağı Taşhan görüntüsüyle hepinize hoşça kalın.